Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nihal, Nihal'ın e, o da el sallıyor. Nihal'ın e, yaptığı şey e, yaptığı oyun alanında göstereceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel yapmış. Ben yeni girdim. Onu ziyaret ettim. Bir gördüm şey çok güzel yapmış arkadaşlar. Bakın o da şey yapıyor. El sallıyor. Ay canım benim ya. E, şimdi bir beraber <laughs> çok havalı şey yaptı. Beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. Böyle şeyler yapmış. Bence çok güzel. Bu ne ya? Ay sen de mi el sallıyorsun? Canım benim ya. Şimdi ilk önce buradan başlayalım. Bundan yaptı arkadaşlar. Böyle bir şey yaptı. Canavar yaptı. Bismillah, çok korkunç bir şey, ürkütücü. Ee, böyle şey yaptı. Bence ellerine sağlık. Çok güzel yapmış. <laughs> Evin çok güzel diyeceğim. Aslında ev değil. Ama çok güzel yapacağım. Evin çok güzel. Anlar belki. Belki anlarsın, bilmiyorum. Ev dedim de. Şimdi ama ev değil, oyun alanı çok güzel. Ay, teşekkür. Rica ederim. Bence çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. Bakın arkadaşlar, çok güzel yapmış. Ben çok beğendim. Yani bakın çok tatlı ama biraz boş olabilir ama sonra şimdi daha yeni başladı. Yeni başladığı için de olabilir yani. Ama yine de çok güzel yapmış. Bakın. Ben çok sevdim arkadaşlar yani. Daha şimdi yeni başladığı için olabilir. Daha yarın belki tamamlar. Ben çok beğendim yani. Böyle şeyler yapmış. Bu da çok güzel. Aşağı zıplarsak nasıl başlıyoruz şimdi? Böyle bir koltuk yapmış. Ben çok beğendim. Böyle üstünü zıplayıp oturalım. Ay ne yaptık be? Ee, üstünde oturalım. Ben çok beğendim bu koltuğu arkadaşlar. Evet. Böyle bir ağaç yapmış arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel bir ağaç. Hoşuma gitti. Böyle e, şey yapmış. Nasıl desem e, işte bir tane daha koltuk yapmış. Bir tane daha böyle değişik bir şey yapmış arkadaşlar. Ben hiç anlamadım. Ah, Nihal nereye gittin kız? Ama ben zıplayamıyorum oradan tabii. Buradan nasıl çıkıyoruz bilmiyorum. Bence şu elindeki var ya uçurmayı, ben de yok ama çok istiyorum ondan. Bilmiyorum nerede alındı alındı. Hiç bilgim yok. Arkadaşlar bakın ona kışkırtma yapacağım. Arkadaşlar ona kışkırtma yapacağım. Gidip arkalara saklanacağım. Kendimi gitmiş gibi yapacağım. Bakalım ne tepkisi olacak. Merak ettim. Şu anda şöyle oyun oynuyor. Gördüğünüz üzere. Tepkisi nasıl olacak? Geliyor. Bence oyun oynuyor şu anda.
Şu anda etrafa bakıyor olmuş olabilir. Telefona bakıyor. Şimdi bu petimi çıkartacağım yoksa beni e, yapar işte yani. Gözüküyorum. Oradan gelelim yoksa beni oradan... Ana çok güzel yapmış arkadaşlar bu arada. Ellerine sağlık yani. Buradan da kendime aynaya bakabiliyorum. Böyle yatak yapmış. Işık açalım böyle. Kıyafetler çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten de aferin ona. Ana bismillah, ben bunu kışkırtma yapayım dedim. <laughs> Yani aferin sana, aferin diyeceğim, aferin. Aferin. Aferin sana. Gerçekten çok güzel yaptın yani. Tebrik ediyorum. Aferin benim küçük kızıma. <laughs> Biraz saçma oldu arkadaşlar. <laughs> Ama çok güzel yapmış. Ben çok delirdim. Yani gerçekten büyük alanda. Biliyor musun? Gerçekten de Nihal'i bu videoyu izliyordur. Ee, bunlardan kutu e, evlerden bir sürü yapabilir. Ya da böyle süslü süslü yukarılardan da bir şey yapabilir şey koyup öyle üstü zıplaya zıplaya ta tepeye kadar çıkabilir yani. Böyle çok güzel. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi tanıttık şeyini. Evet arkadaşlar, tanıttık yani şeyini. Ee, neyini? Oyunu tanıttık. Çok güzel. Ben de onunla dans edeceğim. Kafası döndü kızın tabi. Like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum diyor ve görüşürüz diyor. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz arkadaşlar. Oradan kapatacağız tabi.